yirmi beş Kasım'da dünyanın her yerinden kadınlar olarak kadınlara yönelik şiddete karşı ses çıkarıyoruz. T T B Kadın Hekimlik ve Kadın Sağlığı Kolu olarak ise her yirmi beş Kasım'da olduğu gibi bu yılda erkek şiddetiyle aramızdan, aramızdan alınan meslektaşımız Doktor Aynur Dağdemir'i cesaretiyle anıyoruz. Biz kadınlar her yeni güne yeni bir şiddet, baskı, savaş kadınların sayısı artıyor. Sözde dönüşen dünya kadınlara yeni şiddet biçimleri getirirken çocuk yaşta evliliğe zorlanma, namus adı altında kadın kırımları ve muhafazakarlaşan politikaların da etkisiyle baş göstermeye devam ediyor. Tüm dünya Taliban rejiminin Afgan kadın ve çocuklarına yaptıklarını, İran mollalarının gericiliğini seyre duruyor. Emek alanında ise pandemi bahanesiyle getirilen güvencesiz çalışma koşulları kadınlara dayatılmaya devam ediliyor. Derinleşen ekonomik kriz ile kadınlar erkeklere oranla daha fazla yoksullaşıyor, işsiz bırakılıyor. Yoksulluğun getirdiği sorunlar ile bakım emeği sırtlarına yüklenmiş olan kadınların kaygıları, yaşam stresleri kat be kat artıyor. Biz kadın hekimler ise hem yaşadığımız hak kayıpları hem de kamusal ve özel alanda toplumsal cinsiyet rolleriyle mücadele ederken bir de performans baskısı, esnek çalışma saatleri, güvencesiz çalışma ortamları, mobbing, sağlıkta şiddet ile karşı karşıya kalıyoruz. Sağlığı sunanlar olarak sağlık hizmetlerinin kadın sağlığına ne denli kör olduğuna